Herkese selamlar. Tecrübelerimi sizinle paylaştığım videolar serisine devam ediyoruz. Size bir soru sorarak başlamak istiyorum. Siz bu tarz videolarımı beğeniyor musunuz? Veya hani şöyle olsa daha iyi olur dediğiniz şeyler varsa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Veya bu videoyu beğenirseniz beğendiğinizi de anlamış olurum. Çünkü ben burada oturuyorum ve e, sanki karşımda birisi varmış gibi ona tecrübelerimi anlatıyorum veya sohbet ediyorum gibi geliyor bana. Ama tabii ki de e, çok fazla anlayamıyorum ne yapıyorum veya ne yapmamam gerekiyor, ne, ne yapmam gerekiyor. Bu yüzden gerçekten sizin fikirlerinize ihtiyacım var. Fikirlerinizi benimle paylaşırsanız inanılmaz derecede çok sevinirim. E, bu şekilde ben de kendime bir şeyler katarak yol almış olurum bu YouTube platformunda. Öyle bir giriş yapayım dedim. Şimdi asıl konumuz yatay geçiş dönemi yaklaşıyor ve ben de yatay geçiş yaptığım için o süreçte yaşadığım avantajları ve dezavantajları sizinle paylaşacağım bu videoda. İlk olarak yatay geçiş nedir ve neden yapılır bunu konuşalım. Yatay geçiş okulunuzu sevmiyorsanız veya okulunuzdan memnun değilseniz ya da diyelim ki bir üniversite kazandınız, bir bölüme yerleştiniz ama siz bölümü sevmediniz, bölümünüzden memnun değilsiniz. İşte bu nedenlerden dolayı yatay geçiş yapabilirsiniz. İkiye ayrılıyor. Merkezi yerleştirme puanı ile yapılan yatay geçiş, bir de e, GANO ile yapılan yatay geçiş. Siz üniversite sınavına girdiniz ve bir bölüm kazandınız. Bölüme gittiniz ve bir sene okuduktan sonra bölümünüzü sevmediğinize ve gerçekten gitmek istemediğinize karar verdiniz. Bölüm değiştirebilirsiniz. Tamam, çok güzel. Merkezi yatay geçiş puanıyla başka bir üniversiteye, başka bir bölüme, istediğiniz bir bölüme geçebiliyorsunuz. Fakat şimdi diyelim ki iki bin on sekizde ben üniversite sınavına girdim ve üç yüz puan alıp bir bölüme yerleştim. Daha sonra o bölümü sevmedim ve değiştirmek istiyorum. Geçiş yapmak istediğim bölüm yine iki bin on sekizde üç yüz puanın altında olmak zorunda. Yani siz iki bin on sekizde aldığınız o üç yüz puanla bir sene sonra geçiş yapmak istiyorsanız geçiş yapacağınız bölümün iki bin on sekizdeki taban puanına bakmak zorundasınız. Ve eğer üç yüzden aşağı bir puansa geçiş yapabiliyorsunuz. Ama üç yüzden yukarıysa geçiş yapamıyorsunuz. Merkeze yatay geçiş bu şekilde kapatsak ama dediğim gibi benim bir tecrübem olmadığı için bu konuda uzun uzadıya konuşmayacağım. Asıl kurumlar arası yatay geçiş nasıl yapılıyor bunu konuşacağız bu videoda. Artık beni tanıyorsunuz. Benim bir olay akışım var. Yani hayatımda her durumu maddeler halinde planlıyorum. Şimdi siz de eğer bu videoya girdiyseniz kesin olmasa bile yatay geçiş düşünceniz olduğunu düşüneceğim ben. Şimdi de neden yatay geçiş yapmak istediğinizi veya hani kararsızsanız bile neden böyle bir düşünceniz olduğunu sorgulamanızı isteyeceğim. Çünkü gerçekten kolay bir karar değil. Bir yerde kurulu bir düzenin varken onu bozuyorsun ve bambaşka bir şehirde yeniden sanki üniversite kazanmış gibi her şeye yeniden başlıyorsun. Ben bu videoda kurumlar arası yatay geçişin avantajlarından ve dezavantajlarından bahsedeceğim. Bu yüzden de gerçekten pişman olmamanız için sizden güçlü bir neden istiyorum. Şimdi o orada bir dursun. Oradan tekrardan devam edeceğiz. Ben iki bin on sekizde üniversite sınavına girdim ve aldığım puanla Bartın Üniversitesi İnşaat Mühendisliği bölümüne yerleştim.
İstediğim bir üniversite miydi? Hayır, ama çok sevinmiştim çünkü o zamanın durumuna göre gelebilecek en iyi üniversitelerden birisiydi Bartın Üniversitesi benim için. Ama bölüm istediğim bölüm olduğu için hiç mezuna kalmayı düşünmedim. Hatta ailem bu konuda eğer gerçekten çok iyi bir üniversite istiyorsan buna bir sene daha çalışabilirsin dediler ve eminim o bir sene kalsaydım çok daha iyi işler çıkarabilirdim. Ama nedense kalmak istemedim çünkü istediğim bölümü zaten kazanmışım. Hani tabii ki de üniversitenin de çok büyük bir farkı var ama sonuç olarak bölümü kazanmışım. İstediğim üniversiteler de şu şekildeydi. İstanbul Teknik Üniversitesi'ni gerçekten çok istiyordum. O birinci sıradaydı benim için. Karadeniz Teknik Üniversitesi ikinci sıradaydı. Bir de nedense Muğla Sıtkı Koçman'ı çok istiyordum. Ama e, hiçbir şekilde tercih listemde onları yazamadım bile. O kadar yükseklerdi. Neyse, ben Bartın'a gittim. Bir yıl hazırlık okudum. O bir yıl da gerçekten mükemmel geçti. Hayatımın e, şu anı düşünecek olursak en güzel yılıydı diyebilirim hazırlık yılı için. Neyse, hazırlık bitti. Birinci sınıf olduk. İlk dönem gayet güzel geçti ama ikinci döneme geçtiğimizde pandemi çıktı ve hepimiz evlere döndük, memleketlere geldik. O günden sonra da bir daha da Bartın'a hiç gitmedim. Arkadaşlar, benim aklımda hiçbir zaman yatay geçiş yapmak yoktu. Çünkü Bartın'da mükemmele yakın bir hayatım vardı. Yani gerçekten şu anda ne üniversiteden önce ne de şu anda o hayatı yakalayamadım. Hem arkadaşlar yönünden gerçekten çok iyi dostluklar kazandım ve zaten çok şükür gerçek dostlarmış ki şu anda hala iletişimimiz devam ediyor o insanlarla. Onun dışında kaldığım yer, ya bilmiyorum, Bartın bana çok iyi gelmişti. E bir de ben on sekiz yaşında ilk kez deniz gördüğüm için ilk kez böyle özgürleştim. Ailemden ayrı kendi ayaklarımın üzerinde durmak ne, ben o zaman öğrendim. O yüzden Bartın'ın bile şu anda bende çok farklı bir yeri vardır. Bartın Üniversitesi eğitim anlamında bence çok kötü bir üniversite değil. Gerçekten çok iyi hocalar var. Örneğin birinci sınıfta bize anlatılan inşaat mühendisliğine giriş dersi mükemmel anlatıldı. K T Ü'ye geçiş yaptığımda bile burada çok fazla faydasını gördüm o dersin. Çünkü biz o derste hem betonarme gördük, hem statik gördük, hem metraj hesapladık. Yani genel olarak dört yılın bir özeti gibi bir ders olabilir ve o kadar mükemmel anlatıldığı için de e, böyle beynime kazıya kazıya girmiş yani. Zor bir dersti. Hocası zordu. Sınavlarını çok zor yapıyordu. Ama çalışa çalışa gerçekten o dersten bir şeyler kapmışım. Bölümümüzde tek bir profesör vardı. Onun da çok fazla öğrenci yanlısı olduğunu söyleyemeyeceğim. Soru sormaya çekinirdim. Şöyle bir şey de var. Biliyorum ki bu tarz hocalar her üniversitede var. Bunda hemfikirim ama şöyle bir sıkıntı. Bizim bölümümüzdeki tek profesör alanında tek uzman ve ben ona sormayacağım da başka sorabileceğim hoca yok. Maalesef ki bu benim yatay geçiş yapma nedenlerimden birisi oldu. Bir diğeri de ben Erasmus yapmayı deli gibi istiyordum. Hatta hazırlık okuduğum zamanlarda tanıştığım arkadaşlarımla birlikte biz Erasmus sınavına girdik. Hepimiz de barajı geçtik zor bir sınav olmasına rağmen. E, fakat bir de sözlü sınavımız vardı hemen bir hafta arayla.
İşte tam da o sırada pandemi çıktı ve biz evlere geldik. Ondan sonra da o sözlü sınavımız bizim ertelendi, ertelendi ve Temmuz'da ertelendi. Temmuz'da da online platformda yapıldı. Ben o sınavdan kaldım arkadaşlar. Bütün arkadaşlarım geçti, ben o sınavdan kaldım. Ama hala yatay geçiş yapmayı düşünmüyorum. Diyorum ki Eylül'de yapılacak Erasmus sınavına gireceğim ve bu sefer kazanacağım. İkinci dönem yurt dışına gideceğim. Yani ikinci sınıfın ikinci döneminden bahsediyorum. Aynen şu anda İspanya'dayım. Burası da Barcelona. Barcelona'dan hepinize selamlar.
Melih bak bak Melih. Uçağın kalkıyor Melih. Melih bak uçuyorsun. New York, America, United States, America.
Yani şu anda Barcelona'da olmadığıma göre olmadı. Erasmus'la yurt dışına gitmeyi bırak, kendi okullarımıza bile gelemedik. Geçen sene Ağustos aylarında bir gün böyle otururken hiç aklımda yokken yatay geçişi aklıma soktum. Ya bir yandan da çok korkuyorum. Çünkü Bartın'da çok güzel bir hayatım var. Hem kaldığım yer olsun, arkadaşlarım olsun. E, sosyal güzel bir hayatım var orada. Ben de araştırmaya başladım. Google'a inşaat mühendisliği alanında iyi eğitim veren üniversiteler yazdığımda zaten çoğunun tarihini kaçırmışım. Sen Ağustos ayında yatay geçiş mi bakıyorsun? Ama bu dönem durum biraz daha farklıdır. Dönem geç bittiği için Temmuz'da bile belki yatay geçiş başlamayabilir ama Temmuz, Ağustos, en geç Ağustos'ta başlar diye düşünüyorum. Başlıyor zaten, yedi gün içinde falan bitiyor yani. Ben geçen sene Ağustos'ta baktığımda gerçekten çoğu üniversitenin kaçırmıştım yatay geçiş başvuru tarihlerini ama KTÜ'nü kaçırmamıştım. Ona da çok az vardı. üç gün falan vardı galiba. Olur mu, olmaz mı, bu belgeleri nereden toplayacağız, nasıl yapacağız falan derken ben bir baktım başvuru yaptım ve oldu. Yani benim yatay geçiş yapma sebebim bir, akademik kadro, iki, Erasmus'u yapamamak. Zaten hayatımın da gerçekten en iyi kararlarından birini verdim. Daha bizim kendi okullarımız açılmıyor, yurt dışına nasıl gideceğiz? Zaten ülkeler de kabul etmiyor. Erasmus herhalde hayal oldu. Sebebinizi belirledik. Evet, gerçekten sizin bir yerden kurulu düzeninizi bozup tamamen yepyeni bir düzene başlamanızı e, gerektirecek sebepleriniz var. Bunlar da hemfikiriz. Arkadaşlar, kesin değilse bile, yani yatay geçiş başvurusu yapsam mı, yapmasam mı, nasıl olacak, kalacak yer vesaire, bunları düşünüyorsanız bile siz başvuru yapın. Neden söylüyorum bunu biliyor musunuz? Eğer yatay geçiş başvurunuz onaylanırsa ona göre şartları düşünürsünüz zaten. Oturursunuz, ailenizle konuşursunuz. Eğer gerçekten hiç olur yoksa sizin başvurunuz onaylansa bile gitmeme gibi bir seçeneğiniz var arkadaşlar. Bu nedenle ben hep diyorum ki en yakın arkadaşlarıma da söylüyorum, kararsız kalınacak bir durum yok. Eğer hani şartların daha iyi olacağını düşünüyorsanız kesinlikle başvuru yapın. Zaten çıkarsa ona göre düşünürsünüz. Çıkmazsa yine eski okulunuzda kaldığınız yerde devam edersiniz. Bununla alakalı sizden maddi anlamda da bir şey beklenmiyor. Yani bedava başvurunuzu yapıyorsunuz. Buna karar verdikten sonra yapacağınız tek şey başvuru yapmak istediğiniz, yani geçiş yapmak istediğiniz üniversitenin duyurularını takip etmek. Çünkü her üniversitenin farklı arkadaşlar.
Bazı üniversiteler üç gün süre verirken bazı üniversiteler iki hafta, bazı üniversiteler bir hafta süre veriyor. Ve bu tamamen başlama süreçleri üniversitenin inisiyatifine kalmış bir şey. O yüzden arkadaşlar burada şu belgeyi istiyorlar, bunu istiyorlar, şunu istiyorlar demeyeceğim. Çünkü her üniversite zaten kılavuzunda hangi belgeleri istediğini ve şartlarını, koşullarını ne olduğunu yazıyor. Ki zaten bunlar sizin oturduğunuz yerden çok rahat bir şekilde halledebileceğiniz şeyler. Mesela okul sizden adli sicil kaydı isteyebilir, disiplin suçu almadığınıza dair bir belge isteyebilir. Bu belgeleri ya E-Devlet'ten indireceksiniz ya da okulunuzdan isteyeceksiniz. Bazı üniversitelerin Türkçe, İngilizce durumları var. Mesela sizin üniversiteniz yüzde yüz Türkçe eğitim veriyorsa ve siz İngilizce bir bölüme geçecekseniz bununla alakalı okul sınav falan yapabilir. Bunlar da zaten kılavuzda yazıyor. Şartları, tarihleri vesaire hepsi kılavuzda yazıyor. Mesela ben ortalamamla geçiş yapmama rağmen K T Ü benim Ö S Y M puanımı da dikkate aldı. Kılavuzunda bir tane formül yayınlamış arkadaşlar. Bu formülde hem Ö S Y M puanınızı da yazıyorsunuz hem ortalamanızı da yazıyorsunuz. Yani tamamen galonuza bakacaklar da diyemem. Üniversite üniversiteye göre değişiyor. Yani şu aşamada önemli olan üniversitelerin ne istediğini anlayabilmek. Bunlar için de zamanını bekleyeceğiz. Başvurular açıldığı zaman zaten size ne yapmanız gerektiğiyle alakalı bir kılavuz yayınlayacak. Biz bu kılavuzu ne yapacağız? Alacağız, okuyacağız çok iyi bir şekilde. Bizden ne gibi şeyler istiyor, şartları neler, bunların hepsini oradan anlayacağız. Biraz da yatay geçişin dezavantajlarından bahsedeyim. Arkadaşlar gerçekten uzun süren bir süreç. Yani bilmiyorum, ben geçen sene pandemide geçiş yaptığım için de belki bir tık uzayabilmiştir ama yine de Bartın Üniversitesi'nden kaydımı alıp buraya getirmek bir ayı geçti. Bu arada arkadaşlar mesela siz yatay geçiş başvurusu yaptınız ve onaylandı ve kaydınızı da yaptınız. Bunlar hep online platformda yapılıyor zaten. E, üniversite ilk kazandığımızda da e-kayıt yaptırıyoruz. Burada da aynı bir mantık var. İlla üniversiteye gitmenize gerek yok. Ve siz kaydı yaptırdıktan sonra üniversiteler kendi arasında e, sizin kaydınızı alıyorlar. Mesela ben kaydımı yaptıktan sonra buradaki üniversiteyi aradım, dedim ki benim yapabileceğim bir şey var mı? Bartın Üniversitesi'nden bir belge alıp size getirmem gerekiyor mu vesaire. Bu tarz şeyleri öğrencilerle konuştuğumda bana sizin şu an yapabileceğiniz hiçbir şey yok. Biz okulla iletişime geçer kaydınızı isteriz demişlerdi. Ve aynen de öyle oldu. Sanırım bu süreç üniversiteler arasında bu şekilde işliyor. Eğer bursunuz veya krediniz varsa bunu en geç bir ay içinde YÖK'e bildirmeniz gerekiyor. Bu da E-Devlet üzerinden yapılan bir işlem. Yani sadece siz nakil olmuyorsunuz. Bursunuz ve krediniz de bu üniversiteye nakil oluyor. Bir de arkadaşlar şöyle bir dezavantajı var. Ders saydırma durumları var. Yani e, eski okulunuzda gördüğünüz bütün dersleri saymayabilirler. Bu tamamen muafiyet yapan kurulun insafına bağlı. Bir de geçiş yaptığınız zaman alt sınıfta görmediğiniz dersleri de alttan almak zorunda kalıyorsunuz. Onlar e, görmediğiniz için zaten otomatikman sayılmıyor ama e, birinci sınıfı geçtiğiniz için, yani ikinci sınıftan başladığınız için de birinci sınıftan görmediğiniz dersleri görmek zorundasınız. Mesela ben ikinci sınıfta dört tane birinci sınıf dersi aldım. Bir diğer dezavantaj, ben Bartın'dayken K Y K'da kalıyordum arkadaşlar. Yatay geçiş yaptığım için K Y K'lar arası nakil olmadım maalesef ki.
E, Bartın'da kaldığım K Y K'dan kaydımı sildirip şimdi tekrar başvuru yapmam gerekiyor. Yatay geçiş yapmanın en büyük sıkıntılarından birisi de bu. Ya biz hani ben K Y K'da kalıyorum, geçiş yaptığım yerde nerede kalacağım? Ya çıkmazsa K Y K? Sonuçta insanı strese sokan ve yatay geçişten bir tık uzaklaştıran bir şey bence. Bundan birkaç gün önce yatay geçişle alakalı sorularınız varsa bana sorabilirsiniz demiştim. Ve sizlerden de gerçekten güzel sorular geldi. Şimdi o soruları cevaplayacağım.
A few moments later.
Arkadaşlar ne yazık ki kameramın şarjı bittiği için kameradan çekime devam edemiyorum. Ben de video öyle ortada kalmasın diye devamını bu şekilde telefondan çekmek istedim. Çünkü bu videonun devamını çekebileceğim başka bir e, müsait zamanım olmayacak staj başlayacağı için. Yarın da kampüs vlogu çekeceğiz. O yüzden dedim ki bu şekilde telefondan bitireyim. Hani bunu gerçekten istemiyorum. Çünkü kalite bile ne kadar fark etmiştir, görmüşsünüzdür geçiş yaparken. Şimdi sorularda kalmıştım arkadaşlar. İlk soru, D G S yaptım, yatay geçiş yapabiliyor muyum? Böyle bir soruydu galiba. Sorular da telefonda olduğu için şu anda tam göremiyorum. Ama böyle bir soruydu. D G S yapanlar yatay geçiş de yapabiliyor arkadaşlar ama bu tamamen üniversiteye bağlı. Yani bazı üniversiteler sen D G S yapmışsın, yatay geçişte benim üniversiteme gelemezsin derken bazı üniversiteler bunu e, hiçbir şekilde sorun problem yapmıyor. Bunu da nereden bakacağız? Çok söyledim ama yine de kılavuz. Eğer kılavuzda D G S yapanlar başvuramaz gibi bir ibare yoksa başvuru rahatlıkla yapabilirsiniz. Bir diğer soru, alttan dersin olunca geçiş yapılamıyor mu? Arkadaşlar hiçbir yerde böyle bir şey yazmıyor. Alttan dersin olursa bile geçiş yapabiliyorsun ama yine dediğim gibi üniversitenin inisiyatifine, kriterlerine bağlı. Eğer üniversite alttan dersi olanları kabul etmiyorsa etmiyordur. Ama bunu her üniversitenin yapacağını sanmıyorum. Bir de şöyle bir durum söz konusu. Transkripte o ders F F gözüküyor. E bu da senin ortalamanı etkileyecek. Yani yine kılavuzda eğer alttan dersi olanlar başvuramaz gibi bir ibare yoksa çok rahat bir şekilde başvuru yapabilirsiniz. Sadece değerlendirilirken belki not ortalamasından kaybedebilirsiniz diye düşünüyorum. Eğer sizden çok daha yüksek not ortalamasına sahip insanlar başvurduysa. Ama kesinlikle alttan dersim var diye geçiş yapamam gibi düşünmeyin. Yapılabiliyor. Bir diğer soru, üçüncü sınıftan dördüncü sınıfa geçerken yatay geçiş yapabilir miyim? Arkadaşlar bununla alakalı şöyle bir şey biliyorum. Biz yatay geçiş yaptıktan sonra geçiş yaptığımız üniversitenin diplomasını alıyoruz. Yani o diplomada eski okulumuz hiçbir şekilde yer almıyor. E, aynı dört beş yıl sanki tek bir üniversitede okumuşuz gibi diploma alıyoruz. Bu nedenle de üniversiteler işte sen üç yıl zaten başka bir üniversitede okumuşsun. Son yıl mezuniyette bana geliyorsun. E, o yüzden bence bu şekilde olduğu için e, üçüncü sınıfta yatay geçiş yapılamıyor. Şöyle bir soru var. İkinci sınıfa geçtim. Geçiş yapabilir miyim? E, aslında en güzel yatay geçiş zamanı bu. Ben de birinci sınıfı bitirdikten sonra ikinci sınıfa başlarken yatay geçiş yaptım. En temizi, en güzeli bu. Çünkü derslerimiz de az olduğu için, bir de birinci sınıfta çok genel işte matematik, fizik gibi dersler olduğu için derslerimizin sayılmama gibi bir durumu da söz konusu olmuyor. O yüzden en güzel geçiş birinci sınıfın sonunda yapılan geçiştir bana göre. İkinci sınıfa geçtiysen çok rahat bir şekilde yatay geçiş yapabilirsin. Arkadaşlar tam şuralarda gördüğünüz gibi bu tarz sorular çok fazla geldi.
Bunlar hakkında kime sorarsanız sorun hiçbir şekilde kesin net bir cevap size veremezler. Bu tamamen, e, biraz da yatay geçiş başvurusu yapan, ya rakipleriniz kimse onlara bağlı. Yani eğer çok fazla yüksek not ortalamasına sahip insanlar başvuru yapmamışsa okul kontenjan açtığı için mecburen almak zorunda. O yüzden ben ne dedim videonun, e, hep genelinde? Kesinlikle işte şu kadar ortalamam var, yapabilir miyim, işte alttan dersim var falan, bunlara takılmadan siz başvuru şartlarını sağlıyorsanız başvuru yapın. Ya çıkmazsa tamam hadi olmadı dersin, devam edersin yoluna. Ama çıkarsa da eğer kararsızsan o zaman düşünürsün gidip gitmeyeceğini. Eğer gitmemeye karar verirsen de kimse sizi zorla oradan alıp oraya götüremez. E, o zaman da hakkınız yedeklere geçiyor zaten. O yüzden kesinlikle bunlara hiç kafa yormayın. Siz geçmek istediğiniz okulun eğer şartlarını sağlıyorsanız başvurunuzu yapın. Arkadaşlar videomun sonuna geldik. Yine de yatay geçişle alakalı hala aklınızda netleşmeyen bir yer olduysa bana her zaman sorabilirsiniz. Instagram'dan ulaşabilirsiniz bana. Gerçekten anlatabileceğim, anlatmak istediğim her şeyi anlattım. Biraz da çetin bir video oldu. Beni gerçekten uğraştım. Edit yaparken bence <laughs> bayağı bir ağlayacağım. Ama neyse, siz buraya kadar geldiyseniz çok şükür geçmiş, bitmiş. Umarım bundan sonraki videolarımda çok daha profesyonel davranırım. Bu şekilde amatörce davranmam. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.